7. sınıf 2. dönem matematik dersi yazılı sınavı soru ve çözümleri. Evet, birinci sorumuzu çözelim. 24 bölü 3 eşittir m bölü 9 ise bize m değerini bulunuz demiş. Verilmeyen değerleri bulunuz demiş. Bulalım, verilmeyen değerleri bulalım şimdi. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 24'ü 3'e bölersek zaten 8 yapıyor. 8. O zaman 8 eşittir m bölü 9. O zaman m değerimiz 8 çarpı 9'dan 72 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım burada da. 20 ile 2 çarptık 40. 5t, 5t 40. 5'e bölersek t'miz de buradan 8 olacak. Şimdi x açısını bulunuz diyor bize. X açısı. Şimdi burada sola bakanlar sağa bakanların toplamına eşit. Sola bakanlar sağa bakanların toplamına eşit. Buradan da 56 derece eşittir x artı 35 derece olacak. Buradan da x'imiz 56'dan 35'i çıkaracağız. 6'dan 5 çıkarsa 1, 5'ten 3 çıkarsa 2. Yani 21 derece olacak cevabımız. Taylan'ın yaşı 3, Ali'nin yaşı 5 ile orantılıdır. Taylan ve Ali'nin 320 TL'yi yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaşacaklarına göre diyor. Ali kaç TL alır? O zaman yaşlarıyla doğru orantılı. Taylan'a 3 kat, Ali'ye de 5 kat vereceğiz. Toplarsak 8 kat. Toplayalım 8 kat. 8 katı bölüşeceğiz. 8 kat. Yani 320 eşittir 8 kat olacak. Buradan da 320'yi 8'e bölersek bir katımız onu bulacağız. 32'yi 8'e bölersek 4. Yanında bir 0 40. Yani K'mız 40 yaptı. O zaman Taylan 3K'ydı. 3 kere 40'tan 120. Ali ise 5 kere K'dan 5K, 5 kere 40'tan 200. Evet, bunlar nedir? 120 TL ile 200 TL para alacaklarmış. Bu şekilde bölüşecekler.
Şimdi bize soru işaretli olan açı soruluyor. X değeri, X diyelim, X'i bulacağız. Bunu nasıl bulacağız? Şu şekilde uzatacağız. Uzatalım şöyle. Bunlar birbirine paralel. Şunlar birbirine paralel olduğu için yöndeş açılarımız var. Şimdi 102, 180'e tamamlayacağız. Doğru açı 180 derece, 78 derece burası. Bu da yöndeş açılardan 138 derece oldu burası da. Çünkü burası 138. Burası da 102 dereceydi. 138'e 180'e tamamlayacak olan açı 42 derece. Üçgenin iç açıları toplamından x'i bulacağız. X artı 42 derece artı 78 derece eşittir 180 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 42 ile 78'i toplarsak buradan 120 yapacak. 180'den 120 dereceyi çıkaracağız. 120 çıkarırsak buradan da x'imiz 60 derece çıkacak. Evet. Cevabımız 60 derece olacak. Beşinci sorumuz. Bir satıcı 200 TL'ye aldığı bir malı %30 karla kaç TL'ye satar? 100 liraya aldığı bir malı 100 liraya alsın. Alış 100. %30 kar, 30 kar. O zaman satış 130 olacak. O zaman alış 100 iken satış 130. %130 nasıl satacak? O zaman 200 TL'nin 130'da 100'ünü bulacağız. Evet. 100 liraya aldı, 130'a sattı. O zaman 200 liraya alırsam 60 kar yapacak. Satışta 260 olacak. Evet, satış fiyatı 260 TL olacak. Direkt yapmayanlar için 200'ün 100'e aldığını %30, 130'a satıyor. 100'e aldığını 130'a sattığı için 130 bölü 100 ile çarpacaksınız. Direkt yapmak isteyenler için. Buradan da 2 çarpı 0 gittiği için 2 çarpı 130'dan 260 TL yapıyor. Direkt yapmak isteyenler için. Altıncı sorumuz D1 D2 paralelse diyor. Alfa nedir? Bunlar Z kuralından birbirine eşit. Şu iki açı birbirine nedir? Z kuralından eşit. Z'yi gösterelim. Kırmızıyla çizdik. Z'yi gösterdik. Eşit bunlar. Dolayısıyla eşit olduğu için 60 yani 2 alfa eksi 10 derece eşittir 60 derece olacak. Eksi 10 karşıya artı olarak geçecek. 2 alfa 70 derece olacak. 70'i de 2'ye bölersek alfamız buradan 35 derece çıkacak. Evet, alfayı sorduğu için cevabımız 35 derece.
Yedinci sorumuz alfa, A, B, C var. Bize soru işaretli olan ifadeyi sormuş. Şimdi burası fazlalık kısım. Burayı çizdik. Kırmızıyla yazılan kısım bu fazlalık kısım. Gereksiz bir yazım olmuş burada. Bize soru işaretli olan açıyı soruyor. Açıyı bulacağız. Şimdi bunlar birbirine paralel. Paralel olduğu için soru işaretli yeri de x diyelim. X 140, 150. Şimdi biz bunları şuradan da iki yöntemle bulabiliriz. 140'ı 180'e tamamlayan açı 40 derece. 150 180'e tamamlayan açı 30 derece. X'imiz de dolayısıyla sola bakanlar sağa bakanlar eşit. Sağa bakıyor x'imiz, sola bakıyor 40. 30 da sola baktığı için x'imiz de 40 artı 30'dan 70 derece olacak. Evet, istenen değer 70 derece. Gerçekte 12 kilometre olan bir uzunluk 1 bölü 4000 oranında küçültülerek çizilen bir plan üzerinde kaç santimetre olur yani? O zaman 12 kilometreyi santime çevirelim. Santime çevireceğiz çünkü. 12 kilometrenin 12 kilometre 1 kilometre bir yazalım şunu. 1 kilometre 1 milyon santim yapıyor. Kilometre 9 aşağıdaki ifadelerin doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız demiş. Bir sıralı ikiliyi oluşturan sayılar rasyonel sayı olamaz demiş. Rasyonel sayı olabilir. Sıralı ikili de rasyonel sayı olabilir. Yani ifademiz olamaz dediği için yanlış. Kartezyen koordinat sisteminde yatay eksen x ekseni, dikey eksen y ekseni olarak isimlendirilir. Doğru. Kartezyen koordinat sisteminde sıralı ikililer birer nokta belirtir. Bu da doğru.
Kartezyen koordinat sisteminde iki noktanın bilinmesiyle doğrusal denklemin grafiği çizilebilir demiş. Evet, kartezyen koordinat sisteminde iki noktanın bilinmesi iki nokta bir doğru belirttiği için bu ifade de doğru. Kartezyen koordinat sisteminde eksi 1,4 noktası 3. bölgede bulunur demiş. 3. bölgede mi? Bir bakalım. Eksi 1'e 3. Eksi 1'e 4 noktası hangi bölgede? Eksi 1'e 4 noktasını koordinat sisteminde gösterelim, bir gösterelim görün diye. Eksi 1, sol tarafta eksi 1. 4'te 1, 2, 3, 4. Evet, eksi 1'e 4 noktasını işaretledik. Bu 3. bölgede değil, 2. bölgede olan bir şey. O yüzden yanlış. Yani ifademiz ne oldu? Yanlış olmuş oldu. X ile Y sayıları ters orantılıdır. X 30 iken Y 15, X 9 iken Y nedir demiş. Ters orantılı ise X çarpı Y sabit olacak, K olacak. Buradan da X yerine 30 iken Y 15'miş. O zaman K'yı bulacağız. 30 çarpı 15 bizim neyimiz olacak? K değerimiz. Şimdi aynı K değerimiz X 9 iken Y nedir? Yani aynı şey X 9 iken Y'yi bulacağız. Buna eşit. Dolayısıyla buradan sadeleştirirsek Y değerini bulacağız. Y değerimiz de 30 çarpı 15 bölü 9 olacak. 9 çarpanlarına ayıralım. 9'un çarpanları 3'e 3. 30'u 3'e bölersek 10 yapıyor. 15'i 3'e bölersek 5 yapıyor. Dolayısıyla buradan da değerimiz 50 çıkacak. Yani Y değerimiz 50 çıkıyormuş. 11 aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. İki çokluktan birisi artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa bu çoklukla doğru. İki çokluktan biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu çoklukları ters orantılıdır demiş. Bu yanlış. Ters orantı biri azarken diğeri artacak ya da birisi artarken diğeri azalacak. İkisi aynı anda azalıyor ya da ikisi aynı anda artıyorsa bunlar doğru orantılı oluyor. O yüzden bu ifade yanlış. 6 kilogram fişneden 4 kilogram reçel yapılıyor. 12 kilogram fişneden 8 kilogram reçel yapılır demiş. 6'ya 4, 12'ye 8 demiş. Yani şimdi bakalım 6'dan 12'ye 2 kat. 6 kilogramdan 4 kilogram vişne. 12 3 kat arttı. Kaç kat arttı? Pardon, 6'dan 12 2 kat, 4'ten 8'e de 2 kat arttığı için doğrudur. Bu ifade de doğru. 2 kat arttığı için. 6 metrekare halı 36 TL ise 1 metrekare halı 18 TL'dir demiş. Şimdi 6'da 1. 1 metrekare halı ne yapar? 36'yı 6'ya bölersek 6 TL yapar. 6'da 1'ini alacağız. 18 TL değil. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. 2 günde 40 sayfa okuyan bir kişi 3 günde 60 sayfa okur demiş. 2 günde 40 sayfa okuyorsa bir günde 20 sayfa okur. Bir günde 20 sayfa okuyacak. 3 güne geçersek 3 günde de 60 sayfa okuyacak. 3 ile çarparsak bile 60 sayfa ifademiz doğru. 16. Aşağıdaki problemlerin hangi orantı çeşidiyle çözebileceğini yanlarına yazınız demiş. Kemal 3 günde 120 soru çözdüğüne göre 5 günde kaç soru çözer? Gün sayısı artarsa soru sayısı da artar. Doğru orantı. Buradaki orantımız doğru orantı olacak. Sabit hızla ilerleyen bir araba 4 saatte 240 km yol aldığına göre 5 saatte kaç kilometre yol alır? Arabanın hızı sabit. Süre artarsa alınan yol miktarı da artacak. Doğru orantı. Bir işi 5 kişi 12 günde bitirirse aynı nitelikte 4 kişi aynı işi kaç günde bitirir? Şimdi iş sabit olduğuna göre işçi sayısını azaltırsak gün sayısı uzar. Yani ters orantılı. Ters orantı. Bir işi 10 kişi 18 günde bitirirse 12 kişi kaç günde bitirir? İşçi sayısını artırırsak işin bitme süresi azalır. Bu da ters orantı. 20 kilogram undan 40 tane ekmek yapılırsa 5 kilogram undan kaç tane ekmek yapılır? Şimdi un miktarı azalırsa yapılacak olan ekmek miktarı da azalır. Bu doğru orantı. Doğru orantı. 12. 12 işçinin 20 saatte bitirebildiği bir işi 30 işçi kaç saatte bitirir? Bunlar ters orantılı. Neden? İşçi sayısı artarsa gün sayısı ne olacak? Zaman azalacak. Ters orantılı olduğu için çapraz alacağız. 12 çarpı 20 eşittir. Düz alacağız. 12 ile 20 çarptık. 30 ile x'i çarpacağız. Ne diyelim? Çarpılarımız nokta olsun. X. Bitirme süresi x. 30. 12 ile 20 çarparsak ne yapacak? 240 yapacak. 240'ı 30'a böleceğiz.
0 gider, 24'ü 3'e bölersek 8. Cevabımız B seçeneği yapacak. %20 zararla 120 TL satılan bir malın alış fiyatı nedir demiş. Evet. %20 zararla %20 zarar yapmışız. 120 TL'ye satmışız. Bize alış fiyatını soruyor. Şimdi malımız X. X'i %20 zararla %80'ine satarız. Kaçına satarız? 80 bölü 100'üne sattık. Bu da 120 TL yaptı. Buradan da hemen X'i bulalım. 120 yani 80 bölü 100, 100 bölü 80 olur. 100 bölü 80. Sadeleştirirsek buradan da 100 bölü 80'i sadeleştirirsek 20'ye bölersek 5 bölü 4 yapıyor. Ne yapıyor? 5'e 4 yapıyor. 120'yi 4'e bölersek 35 ile çarparsak 150 yapacak. Cevabımız 150 çıkacak. C. 13. Y eksi x bölü x artı y oranı nedir demiş. Şimdi oran sorularında şunu yazabilirsiniz. Direkt yazabilirsiniz. X yerine 2, Y yerine 5 alabilirsiniz. Y yerine 5, X yerine 2 alabilirsiniz. Y yerine 5, X yerine 2. Evet, Y yerine 5, X yerine 2 alacağız. X yerine 2, Y yerine 5 aldık. 3 bölü 7 yaptı cevabımız. O da B seçeneği. 18. Ayşe bir sayı tutuyor. Bu sayının %45'i ile %45'i 90, %55'i kaçtır diyor. Şimdi sayımız A olsun. A'nın %45'i 45 bölü 100'ü 90. %55'i lazım bize. A'yı bulalım. A'mız da 90, 100'ü çarpı olarak attık. 45'e böldük. 90'ı 45'e bölersek 2, 100'e çarparsak sayımız 200 çıkar. 200'ün %55'i. 200'ün %55'ini bulacağız. Yani 200'ün %55. %55 ne demek? 100'e böl 55 ile çarp. 55 ile çarpacağız. 200'ü 100'e bölersek 2, 55 ile çarparsak 110 yapacak. Cevabımız 110. O da B seçeneği.
14 yanındaki şekil için diyor aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y demiş. 3 ile 6 iç terstir demiş. İçeride mi? 3, 6 da içeride, 3 de içeride, ters de doğru. 1 ile 8 dış ters, dışarıda mı? 1 dışarıda, 8 dışarıda. Bunlar ters değil, yöndeş. Ters dediği için yanlış. 2 ile 3 ters açıdır demiş. 2 ile 3'e bakalım. 2 ile 3 ters açı değil. Bunlar yanlış. 2 ile 8 yöndeş açılardır demiş. 2 ile 8 yok, bunlar aynı yönlü değil. Yöndeş değil. Yanlış. 5 ile 2 yöndeş açılar demiş. 2 ve 5 ikisi de yukarı baktığı için doğru. 19. Aşağıdaki O merkezli çemberlerde verilenlere göre istenenleri bulunuz demiş. Şimdi ACB açısı ACB yay ölçüsü 70. Yay ölçüsü 70 derece ise merkez açıda 70 derece. AOB merkez açının ölçüsü de 70 derece yapacak. Yayın gördüğü açı merkez açı ona eşit. KLM yay ölçüsü 110 sa 110 derece ise merkez açıda KLO da 110 derece yapacak. DF 90 derece ise açı 90 sa yani açı 90, yay da 90 derece yapacak. Yayın ölçüsü de 90 derece yapacak. 15 yıllık %25 faiz oranı ile 200 TL'ye bankaya yatırılıyor. Bu para diyor 2 yıl sonra kaç TL faiz getirir? %25 faiz. Şimdi 200 TL 1 yılda %25, 2 yılda. Kaç yılda? 2 yıl. 2 ile çarpacağız. 1 yılda %25 getirecek. %25'ini bulalım. %25'i nasıl buluyoruz? Çarpıyoruz. Çarpalım. %25 4'te 1. 25 bölü 100 demek. Tabi bu kaç sene çalışacak? 2 sene. 2 ile de çarpalım. %25, 200'ün %25'i 4'te 1. 4'te 1'i ne yapar? 50. 2 ile çarparsak 100 TL şey getirecek, faiz getirecek. Cevabımız D seçeneği olacak. Maliyeti 22 TL olan bir pantolon 33 TL'ye satılırsa bu satıştan yüzde kaç kar elde edilir? Satış karı bulalım. Karımız 33'ten 22 çıkarsak 11 TL kar var. O zaman maliyet ne? Maliyet 22'ye aldık. 11 TL kar yaptık. Yarısı kadar. 22'ye 11 yarısı %50 kadar kar yaptık. Cevabımız %50, yarısı 22 11 yarısı yaptığı için %50. Cevabımız D.